Sevgilim, tahir olmak da ayıp değil, züre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş, bütün iş tahirle zühre olabilmekte. Yani yürekte, yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek Mesela kuzey kutbunu keşfe giderken Mesela denerken damarlarında bir serumu Ölmek ayıp olur mu? Olmaz Sevgilim Tahir olmak da ayıp değil Zühre olmak da Hatta Sevda yüzünden ölmek de ayıp değil Bütün iş Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte yani yürekte yürekte sevgin yürekte Seversin dünyayı dolu dizgin ama o bunun farkında değildir Ayrılmak istemezsin ondan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye e, elmanın seni sevmesi şart mı? Değil. Tahir üzüre sevmeseydi artık. Yahut hiç sevmeseydi. Tahir ne kaybederdi Tahir